Herkese merhaba. Bugün yine rahatsız edici bir Reddit hikayesiyle karşınızdayım. Bu hikaye biraz uzun olacak, baştan söyleyeyim ama inanın bana dinlediğinize değecek. Bana destek olmak için kanala abone olmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi hikayeye geçelim. Ben bir psikiyatristim. Sanırım hastalarımdan biri kazara bir cinayeti itiraf etti. 20 yılı aşkın süredir bu mesleği yapan bir psikiyatrist olarak her türden hastayla karşılaştım. Hepsinin kendine has kusurları vardı. Kiminin durumu diğerlerinden çok daha vahimdi. Bazen öyle tuhaf sorunları olan insanlarla karşılaştım ki günlerce etkisinden çıkamadığım, kafayı taktığım vakalar oldu. Bunlar içeri girip hikayelerini anlattıkları anda işlerinin bittiğini, çoktan hapı yuttuklarını anladığım tiplerdi. Elbette bir ruh sağlığı uzmanı olarak durumun vahametini hemen yüzlerine vurmamam gerekiyor. Benim işim o kaçınılmaz son gelip çatana kadar tedavileri mümkün olduğunca uzatmak. Özellikle bir hasta diğerlerinden ayrılıyordu. Adı Adam'dı ve o talihsiz olanlardandı. İlk başta durumu anlamak zordu. Çünkü hayat hikayesi pek sıra dışı ya da tuhaf sayılmazdı. Ancak nadir görülen bir rahatsızlığı vardı. Narkolepsi. Gün içinde en olmadık zamanlarda aniden uyuyakalmasına neden olan bir uyku bozukluğu. Bu hastalık hayatı boyunca ona eziyet etmişti. Çocukluğu boyunca başına dert olmuş, ilerleyen yaşlarda da bir işte dikiş tutturmasını engellemişti. Buna rağmen her daim yanında duracak ve ona destek olacak bir eş bulmayı başarmıştı. Adam hastalığı ve çalışamaz durumda olması nedeniyle engelli maaşı alırken karısı hemşire olarak dolgun bir maaşla çalışıyordu. Sadece hayat arkadaşı değil, aynı zamanda harika bir bakıcıydı. Karısı onun başına gelen en güzel şeydi. O hayatına girmeden önce Adam yıllarını yapayalnız, evinin karanlık ve sessiz gölgelerine hapsolmuş bir halde geçirmişti. Ne yazık ki karısı 10 yıl önce kaybolunca Adam o gölgelere geri dönmek zorunda kaldı. Görünüşe bakılırsa bu durum onu darmadağın etmişti. Narkolepsiyle baş etmek yetmezmiş gibi kısa sürede derin bir depresyona sürüklendi ve günlerce ağzına lokma koymadığı oldu. Uyku alışkanlıkları daha da kötüleşti ve uykusuzluk hastalığına yakalandı. Karısı kaybolduktan aylar sonra Adam benden ilk randevusunu aldı. Onunla tanıştığımda utangaç ve ürkek orta yaşlı bir adam izlenimi edindim. Benimle göz teması kurmaktan kaçınıyordu. Sürekli yere bakıyor, konuşmamızdaki her duraksamada yanı başındaki boşluğa dalıp gidiyordu. O günden sonra Adam düzenli olarak gelmeye başladı ve zamanla aramızda bir tür bağ oluştu. Diğer hastalarıma kıyasla en çok Adam'ın hayatına ve gelişimine kafa yoruyordum. Onu her hafta görmeyi iple çekiyordum. İtiraf etmeliyim ki birkaç yıl sonra Adam'ı hayatımın bir parçası, bir ahbap olarak görmeye başladım.
Ancak günün geç saatlerinde buluşmak zorundaydık. Bazen geceleri. Normalde ofisim 6'da kapanırdı. Ama Adam için bir istisna yapıp kapanıştan bir saat sonra gelmesine izin vermekte sakınca görmüyordum. Çok erken başlarsak narkolepsisi yüzünden randevuların bir anlamı kalmıyordu. Bu yüzden seanslarımızda onun uykusuzluğunu bir avantaj olarak kullandık. Gerçi yine de zaman zaman aniden sızıp kaldığı oluyordu. Ama çoğunlukla işe yarıyordu. O en tuhaf olay ilk kez Adam her zamanki gibi ofisimde seanslarımızdan birindeyken gerçekleşti. "Hala günlüğünü kullanıyor musun?" diye sordum. Adam bizi ayıran sehpanın diğer tarafında karşımda oturuyordu. Öne doğru çökmüş, başını iki eline yaslamış, altındaki halıya bakıyordu. Şu an aklı pek yerinde değil gibiydi. Adam irkildi. Sonra gözlerimin içine baktı. Evet, kullanıyorum," diye cevap verdi. Yaklaşık 2 yıl önce Adam'a düşüncelerini ve hislerini kendi kişisel günlüğüne karalaması görevini vermiştim. Bana bunun deşarj olmak için harika bir yol olduğunu söylemişti. Sadece kendisinin görebileceği dışa vurumlar. "Vaktini geçirecek yeni arkadaşlar ya da tanıdıklarla tanıştın mı?" Adam başını iki yana salladı. Şaşırtıcı değil. Ona bu soruyu aşağı yukarı her ay sorardım. Beklendiği gibi hep aynı cevabı alırdım. Geçtiğimiz 10 yıl boyunca Adam yeni insanlarla tanışmak için pek çaba harcamamıştı. Çünkü sosyal toplanmalar için evden nadiren çıkardı. Diğer kişisel durumlar dışında evden adımını attığı tek zaman seanslarımız içindi. "Bazı barlara ve gece geç saatteki komedi şovlarına gidiyorum," dedi. Duraksadım. Sonra sırıtmadan önce tek kaşımı kaldırdım. "Bu harika. Tek başına mı gidiyorsun?" Başını salladı. "Ama gittiğimde kimseyle tanışmıyorum. Barda genelde sadece oturup tek başıma içiyorum. Sırf dışarı çıkmış olmak için. Ve komedi şovlarını o kadar eğlenceli buluyorum ki genelde yalnız olduğumu unutuyorum," diye açıkladı Adam. Her şey yolunda. Sonunda bu alanda ilerleme kaydetmeye başlıyorsun. Adım adım ilerliyoruz. Kendi defterime bazı şeyler not ettim ve ona başka bir soru sormak üzereydim. Ama başımı kaldırdığımda Adam'ın boşluğa daldığını gördüm. Sadece bana bakıyordu ya da öyle görünüyordu. Gülümsedim ve öne doğru eğildim. Ellerimi gözlerinin önünde salladım. "Adam." Cevap yok. Bunu birkaç kez daha yaptım ama hiçbir şey değişmedi. Sandalyemden kalkıp tepki almak için etrafında yürüdüğümde bile. Arada sırada Adam'ın narkoleptik davranışları ortaya çıkardı. Ama saniyelerce uyuyakalır, sonra hemen kendine gelirdi. İlk defa böyle dalıp gidiyor. Kopuyordu. "Hey Adam, neler oluyor?" dedim. Donuk ifadesi hüzün dolu bir yüzle buruştu. Sonra gözleri dolmaya başladı. <laughs> "Üzgünüm Sarah," diye ağladı. Gözyaşları yanaklarından süzülürken. Karısı, "Sen yokken bunu yapabileceğimi sanmıyorum," diye devam etti. Belli bir kişiye konuşmayarak, ortaya seslenerek. Yüzündeki yaş seli şiddetlendi. "Şimdi sadece bir şey yapmana ihtiyacım var.
Beni affet, diye hıçkırdı Adam. Adam, diye haykırdım. Adını söylemek işe yaramadı. Orada, o anda bile olmadığı açıktı. Beni affet. Hadi Adam, kendine gel şimdi, diye yalvardım. Beni affet. Adam, beni affet. Sonraki 10 saniye kadar bu iki kelimeyi tekrar tekrar bağırdıktan sonra Adam aniden sustu. Sonra odaya göz gezdirmeden önce 2-3 kez gözlerini kırpıştırdı. Gözlerimiz tekrar buluştuğunda kas katı kesildi. Ürkmüştüm ve ağır nefeslerimden bunu anlayabileceğini düşündüm. Kalbim küt küt atıyordu. Ne? Diye mırıldandı. Yine mi sızıp kaldım? Başımı salladım. Hem de nasıl? Diye cevap verdim. O olaydan sonra seansımızı bitirdim ve Adam'ı gönderdim. Patlamasından bahsetme zahmetine girmedim. Kendisinin farkında olup olmadığından bile emin değildim. Her zamanki gibi sadece uyuyakaldığını düşündüğü açıktı. Ama durum böyle değildi. Daha önce hiç seansın ortasına transa geçip konuşmaya başlayan bir hastam olmamıştı. Ve neden bahsediyordu ki? Onu ne için affedecekti? O sırada tahminim Adam'dan bir daha böyle tuhaf bir patlama görmeyeceğim yönündeydi. Belki sadece çok zor bir gece geçiriyordu ve sorunları tuhaf bir hal almıştı. Sanırım bunun nereye gittiğini biliyorsunuz. Ertesi hafta bir sonraki seansımıza 10 dakika kala ofisimde oturmuş evrak işleriyle uğraşıyor, Adam'ın her an kapıdan girmesini bekliyordum. Her zamanki gibi kapanış saatini yaklaşık bir saat geçmişti. Geçen seansta yaşananlar aklımı kurcalıyordu. Adam'ı bu şekilde neyin tetiklemiş olabileceğine ya da böyle bir şeyin nasıl yaşanabileceğine aklım sır ermiyordu. Evde bütün gün bunu düşündüm. Hatta cevap bulmak için internete bile baktım. Aradığım konu hakkında pek bir şey bulamadım. Temelde ben de tam olarak ne aradığımı bilmiyordum çünkü. Şahit olduğum şeyi tarif etmeye çalışmak, neredeyse arkasında yatan sebebi çözmek kadar zordu. İnternette narkolepsi ve diğer uyku bozuklukları hakkında pek çok sayfayı ziyaret ettim. Ama sadece genel geçer ve tipik bilgilere rastladım. Adam sonunda ofisime girdiğinde onu görür görmez kalbim hafifçe tekledi. Son 10 yıldır görmeye alıştığım o tipik boş ve kaygısız ifadeyi taşıyordu. Gelip karşımdaki deri koltuğa otururken takındığı o gergin ve endişeli vücut duruşu yine üzerindeydi. Ona hafif, hoş geldin der gibi gülümsedim. Sonra elinde küçük siyah bir kitapçık taşıdığını fark ettim. Etrafına lastik bir bant geçirilmişti. Bu günlüğüydü. Seansımız başladı ve oldukça iyi bir giriş yaptık. Bana başka güzel haberler de verdi. Başka bir komedi şovuna gitmiş ve hafta boyunca bara birkaç kez daha uğramıştı. Ama bu sefer daha sosyal ve konuşkan olma cesaretini toplamıştı.
Görünüşe göre Adam insanlara daha sık yaklaşıyor ve tanışıyordu. Geçen hafta barda tek başına içmemişti. Önceki hafta boyunca birkaç kez oradaki bazı adamlarla yemek yemiş ve içki içmişti. "Vay canına, muazzam bir ilerleme kaydetmişsin," dedim onun adına heyecanlanarak. Adam hafifçe gülümsedi. Çok büyük bir gülümseme değildi. Ama yine de onu tanıdığımdan beri gördüğüm en mutlu haliydi. Birkaçına benimle komedi şovlarına gelmelerini teklif etmeyi denedim. Ama hepsi müsait olmadıklarını söyledi, diye açıkladı. Oradan konuyu derinleştirdim. Adam'ın hayatı ve akıl sağlığıyla ilgili pek çok yeni gelişmeden haberdar oldum. Şaşırtıcı bir şekilde dakikalar geçtikçe işler daha da iyiye gitti. Adam benimle daha sık göz teması kuruyor ve konuşurken kendini daha iyi ifade ediyordu. Uzun zamandır yaptığımız en iyi seanstı. Ama her güzel şey gibi bu da uzun sürmedi. "Peki sence Sarah nihayetinde başkalarına açılman hakkında ne hissederdi?" diye sordum. Bu soruyu sorduğumda Adam yüzüne yapışmış, kendini beğenmiş bir sırıtışla donup kaldı ve saniyelerce sessiz durdu. Adam, ellerimi yüzünün önünde salladım ama fiziksel bir tepki alamadım. Boşluğa bakıyordu. Yine oluyordu. Sarah hiçbir şey hissetmezdi. Beni gördüğü an kaçardı, diye soğuk bir şekilde döküldü kelimeler ağzından. Günlüğünü elinden kaçırdı ve defter yere düştü. "Bunun için kendimden nefret ediyorum. Gerçekten ediyorum," diye devam etti. Yutkundum. Adam'ın o şuursuz gözlerinin tam içine bakıyordum. Neyden dolayı kendinden nefret ediyorsun Adam?" diye sordum çekinerek. "Pek iyi biri değildim. Olmam gerektiği kadar iyi değildim," diye cevap verdi. "Yanlış duyguların beni ele geçirmesine izin verdim. Ve şimdi pek de hazmetmediğim başka birine benzeyen bir şeye dönüştüm." O noktada yeniden endişelenmeye başlamıştım. Ancak içimden bir ses daha fazla soru sormamı istiyordu. Merakım alevlenmişti ve Adam'ın aklından başka neler geçtiğini duymak istiyordum. Ben araya başka bir soru sıkıştıramadan Adam kendine geldi. Tıpkı daha önce olduğu gibi etrafına bakınmadan önce gözlerini birkaç kez kırpıştırdı. Yine öncekiler gibi Adam'a bu krizden bahsetmedim ve seansımıza her zamanki gibi devam ettik. Sonraki birkaç hafta boyunca Adam'la seanslarımız az önce bahsettiklerime benzer şekilde ilerledi. Tek fark, Adam'ın her geçen hafta daha mutlu görünmesiydi. Haftalar geçtikçe ofisime daha büyük bir özgüvenle gelmeye başladı. Daha önce gördüğüm o hafif tebessüm giderek genişliyordu. Sohbetlerimiz daha akıcıydı ve onunla göz temasını kaybetmek artık nadir yaşanan bir durumdu. Verdiği iyi haberler giderek artıyordu. Barda hala insanlarla buluşuyor ve onlarla iletişim kurma konusunda giderek daha rahat hissediyordu. Artık arkadaş gibi hissettirmeye başlamışlardı. Liseden beri pek sahip olmadığı bir şeydi bu. Hatta bir kadınla düzenli olarak konuşmaya başlamış ve sonunda numarasını almayı bile başarmıştı.
Ancak hala bar dışında ona ulaşamadığından yakınıyordu. Ne zaman arasa ya da mesaj atsa cevap alamıyormuş. Ayrıca o arkadaşlarından herhangi birini kendisiyle komedi şovlarına gelmeye ikna etmekte de zorlanıyor gibiydi. Ufak tefek talihsizlikler dışında Adam hayatının nihayet iyiye gittiğini iddia ediyordu. Fakat o rastgele krizleri bunun tam tersini söylüyordu. Bunca yıldan sonra seansların genel anlamda çok daha iyi geçmesine rağmen Adam'ın sorularıma cevap vermeye kestiği ve gözlerini boşluğa dikip o donuk bakışları attığı anlar hala oluyordu. Bu her yaşandığında seansın huzurunun bir anda yok olacağını biliyordum. Şaşırtıcı bir şekilde Adam'ın bu krizlerine alışmak kolay oldu. Söyledikleriyle oldukça hafif ve masum bir başlangıç yaptı. İlk başlarda bana çocukluğundan küçük, rastgele şeyler anlatırdı. 6 yaşındayken kendisine hediye edilen köpeğinden ve adını nasıl Toby koyduğundan bahsetti. Toby, onun ilk en iyi arkadaşıymış ve her gün okul servisinden indiğinde onu garaj yolunda beklermiş. 2 yıl sonra Toby'nin uyutulması gerekmiş. "Sahip olduğum tek gerçek dost erkenden elimden alındı," diye hıçkırdı Adam. Bunu bana anlatırken hüngür hüngür ağlıyordu. Bir hafta Adam, ortaokulda beyzbol takımının bir üyesi olarak yaşadığı deneyimi paylaştı. Pek de iyi bir oyuncu sayılmazdım. Maçların çoğunda yedek kulübesindeydim. Ama o sayı vuruşunu ilk kez yapıp takıma galibiyeti getirdiğimde, dostum, herkes benimle gurur duymuştu, diye böbürlendi Adam neşeyle gülerek. Çocukluğuna dair daha pek çok rastgele şey dinledim. Küçük ve önemsiz anları bile. Mesela dersin ortasında defalarca pencereden dışarı bakarken yakalanması ve öğretmen onu uyardığında diğer öğrencilerin ona gülmesi gibi. Bazen de bir isimden bahsederdi. Kettle Cocker adında birinden. "Yaşlı Kettle Cocker'dan bir fıkra duydum. Korkunç komikti," derdi Adam. Aniden durup dururken bu kişiden bahsederdi. Ama tam olarak kim olduğunu asla söylemezdi. Eğer bu kişi hakkında soru sormaya çalışırsam konuyu hep değiştirirdi. Adam trans halindeyken ona sorular sormaya çalışırdım. Bazen sanki bilinci tamamen yerindeymiş gibi mantıklı cevaplar alırdım. Ama çoğu zaman söylediğim hiçbir şey ona ulaşmaz, o da saçmalamaya devam ederdi. Haftalar geçtikçe Adam'a hala ne yaptığını söylememiştim. Bilinçaltı düzeyinde hayatıyla ilgili gerçekleri ortaya döktüğünü öğrenirse gelmeye devam etmek isteyip istemeyeceğine emin değildim. İçimdeki meraklı taraf işlerin ne kadar ileri gideceğini görmek istiyordu. Keşke burnumu bu kadar sokmasaydım. Adam'ın anı yolundaki bilinçaltı yolculuğu karanlık bir hal aldı. Bir zamanlar arkama yaslanıp dinlemesi keyifli olan Adam'ın çocukluğuna dair o hoş anılar çok geçmeden tüylerimi diken diken etmeye başladı. Adam, narkolepsisinin ilk belirtilerinin 6. sınıfta ortaya çıktığını ve derste sık sık uyuyakaldığını anlattı. Babası çok sabırsız ve agresifmiş. Üstüne bir de Adam'ın hastalığıyla uğraşmak onu hiç memnun etmemiş. Evde rastgele uyuyakaldığı her an babası hayal kırıklığıyla ona bağırıp çağırır, öğretmeni arayıp derste uyukladığını söylerse de onu dövermiş.
O piç uyku bozukluğum olduğunu biliyordu. Ama yine de beni eşek sudan gelinceye kadar döverdi, diye bağırmıştı Adam bir keresinde öfkeyle. Görünüşe göre babasından nefret etmeye o zaman başlamış ve çocukluğu boyunca ona karşı hep böyle hissetmiş. Bu bastırılmış öfke ergenlik çağında babasıyla birkaç kez yumruk yumruğa kavga etmesine yol açmış. Adam 15 yaşındayken eve sarhoş geldiğini ve babasının onu verandaya itip dışarı attığını, orada uyuyakaldığını anlattı. Ertesi sabah aynı yerde uyanmış. 16 yaşında sık sık babasının içkilerini çalar ve geceleri içmek için gizlice kulübeye sıvışırmış. Bir çeşit kaçışa ihtiyacım vardı. Çünkü gerçekten gitmek mümkün değildi, diye geveledi Adam. Hala o uzaklara dalmış bakışlarıyla. Bir gece kulübede kör kütük sarhoş olurken duvarda asılı bir balyoz görmüş. Balyozla babasının yatak odasına gitme düşüncesi aklından geçmiş. O piçi paramparça edecektim. Ama ne yazık ki bunu yapacak cesaretim yoktu, diye ağzından kaçırdı Adam. O kaltak kendini içerek geberttiğinde ve karaciğerini mahvettiğinde gözümden tek damla yaş akmadı. Bu Adam'ın küfür kullandığını ilk duyuşumdu. O kadar hazırlıksız yakalanmıştım ki gözlerim fal taşı gibi açıldı. <laughs> İddiaya girerim o zamanlar yanımda yaşlı Kettle Cocker olsaydı beni anında neşelendirirdi. Adam acayip komik şeyler söylüyor. Ondan yine bahsetmişti. Kettle Cocker. Kimdi bu? Kaybolan karısından bahsettiğimde düşünceleri daha da kötüleşirdi. Hiç Sarah'ya babanla olan ilişkin hakkında bir şey anlattın mı? Diye sordum bir hafta. Bu trans halindeyken ondan pek çok iyi tepki aldığım o belirli haftalardan biriydi. Adam derin bir nefes aldı. Sonra beni şaşırtarak ağlamaya başladı. <laughs> Hayır, ona bu konu hakkında tek kelime etmedim, diye hıçkırdı Adam. Ama zaten fark etmez. Sarah benden nefret ediyordu. Şaşkınlıkla onun o duygusuz yüzüne baktım. Ne? Dedim. Ona karşı tam bir hayvandım. Sürekli ona bağırır, küfrederdim. Ve en ufak bir aksilikte o ağlayana kadar onu yumruklar ya da tokatlardım. Kontrolsüzce hüngür hüngür ağlamaya başladı. Ama bir sabah işi fazla ileri götürdüm, diye devam etti. Sarah bana tepside sıcak bir kahvaltı hazırlamıştı. Masaya getirdiğinde tepsiyi komple düşürdü. Tepsideki her şeyi kucağıma döktü. Buna kaynar kahve de dahildi. Öfkeyle kafasına defalarca yumruk attım ve onu öldürdüm. Gözlerim yine fal taşı gibi açıldı. Sonra korkuyla yutkundum. Hala Adam'ı süzüyordum. Günlüğünün yan tarafında sıkıca tutuyordu. Onu arka bahçeye gömdüm. Sonra bir süre geçince polisi arayıp birkaç haftadır onu görmediğimi söyledim, diye inledi. Beni zerre kadar umursayan tek insan gitti. Ve hepsi benim hatam. Şimdi bana yoldaşlık edecek tek kişi Kettle Cocker. O beni hep güldürür. Ya da en azından bu sefil hayatımdan dikkatimi dağıtmak için yüzüme bir gülümseme kondurur. Kettle Cocker. Artık ödüm bokuma karışmıştı. Sordum. Adam, bu Kettle Cocker da kim?
Gözyaşlarının ortasında Adam sırıttı. Sonra gülmeye başladı. Artık beni gerçekten ürkütüyordu. <laughs> "Kettle Cocker mı? Hayattaki en komik moruk ya o," diye ağzından kaçırdı. Cevabı beni hiçbir şeyi çözmeye yaklaştırmamıştı elbette. Ben de o an için gizemi bir kenara bıraktım. O belirli seanstan günler sonra evde yine derin düşüncelere dalmış oturuyordum. Adam beni uzun zamandır hiç bu kadar endişelendirmemişti. Bana bir cinayet mi itiraf etmişti? Yani oldukça çılgın şeyler söylüyordu ama ne kadarının doğru olduğundan bile emin değildim. Eğer doğruysa tabii. Bir sonraki adımda ne yapacağımı bilmiyordum. Polisle iletişime geçmek şüpheli olurdu. Çünkü Adam bu itirafları yaptığında tam olarak bilinçli bir halde bile değildi. Adam'ı gelecek hafta tekrar görme düşüncesi artık daha korkutucu geliyordu. Bir sonraki seansta muhtemelen gerçek olan hangi olayı ortaya çıkaracaktı? Bunu öğrenme şansım olmayacaktı. Adam o seanstan sonra bir daha gelmedi. Bir sonraki hafta başlangıç saatimizden yarım saat geçmişti. Ofiste bekledim ama Adam'dan hala bir iz yoktu. Bu garipti. Çünkü daha önce beni aramadan hiçbir seansa ekmemişti. Telefona birkaç kez aradım ama cevap alamadım. Sonraki birkaç hafta boyunca da aynısı oldu. Artık polisi aramayı düşünüyordum. Adam'ın beni bir kez bile ekmediğini, bırakın habersiz 3 kez gelmemezlik yapmayı, itirafları ile birleştirince sonunda telefonu elime almaya karar verdim. Bir gün televizyonu açtım ve yetkililerin benden önce davrandığını gördüm. Saat 5 haberleri vardı. Adam'ın fotoğrafı ekranda belirdiğinde baştan aşağı titriyordum. Arka planda sedyelerle fermuarlı ceset torbaları taşıyan birçok sağlık görevlisi vardı. Muhabirin arka planda anlattıklarını birkaç saniye dinledikten sonra kalbim tekrar küt küt atmaya başladı. Adam birden fazla cinayetle suçlanıyordu. Evinin önünde duran, ağlayan ve olay yerine inanamayan gözlerle bakan diğer insanları görebiliyordum. Birkaç memur çok yaklaşmamaları için nöbet tutuyordu. Kısa süre sonra ekranda Sarah'nın fotoğrafını görünce midem bulandı. Altına büyük kırmızı harflerle "Kayıp kadın bulundu" yazısı vardı. Ne yazık ki o kadın hayatta değildi. Sonra ekranda kır saçlı yaşlıca bir adamın başka bir fotoğrafı belirdi. Garip bir şekilde bu kişi canlı bulunmuştu. Adam'ın bodrumunda bağlanmış ve tutsak edilmiş halde. Resmin altındaki isim gözlerimin fal taşı gibi açılmasına neden oldu. John Kettlecocker. İşte o an Adam'ın trans benzeri hallerinde en azından bazı gerçekleri kustuğunu fark ettim. Yaptığı diğer itiraflara dönüp baktım ve son seanslarımın üzerine ne kadar kafa yorsam kendimi o kadar büyük bir dehşetin içinde buluyordum. Adam'ın hapiste olduğu düşüncesi beni nispeten depresif hissettirdi. Korkunç haberleri gördükten sonraki ilk birkaç hafta Adam'la geçirdiğim zamanın artık tarih olduğu gerçeğini düşünmekten başka bir şey yapamadım. Kurduğumuz bağ o kadar uzun sürmüştü ki Adam'ı düzenli olarak görmek ve onunla iletişim kurmak beynimin arzuladığı ve beklediği bir şeydi. İtiraf etmeliyim ki yaptıklarına rağmen Onu özlemeye başlamıştım. Karısını gerçekten öldürdüğü ve çok daha kötü işler yaptığı gerçeğiyle yüzleşmem biraz zaman aldı. Haberleri gördükten sonra olayla ilgili daha fazla araştırma yaptım. Zaman geçtikçe halka daha fazla detay ve bilgi sızdı. Meğer Adam'ın hayatı yansıtmaya çalıştığı gibi iyiye gitmiyormuş. Adam aslında iddia ettiği gibi insanlara açılıyor ve daha fazla konuşuyormuş. Ancak Adam'ın gittiği bara düzenli olarak giden kişilerle yapılan röportajlara göre etkileşimleri çok garipmiş ve buram buram ürkeklik kokuyormuş. Adam'la yemek yemişler ve sık sık sohbet etmişler. Ancak röportaj yapılanların çoğu Adam'ın özgüven eksikliği bariz olduğu için tüm bunların acıma ve sempatiden kaynaklandığını itiraf etti. Adam'ın sosyal hayat kurmadaki başarısızlığı içsel olarak yalnızlık hissini daha da kötüleştirirken aynı zamanda hayal kırıklığı ve öfke biriktirmesine neden oluyordu. Adam'la yapılan bazı kayıtlı röportajlar bu yalnızlık ve hayal kırıklığıyla başa çıkmak için bulduğu yeni yöntemin barda tanıştığı bazı insanları kaçırıp rehin tutmak olduğunu ortaya çıkardı. Adam sorgusunda bazı gerçek itiraflarda bulundu. Kurbanlarını kloroformla bayıltmadan önce onları arabasına nasıl çektiğini anlattı. Sonra onları evine götürüp bodrumuna bağlıyormuş. Garip bir şekilde bunu yapma nedeni olarak sadece kendisine arkadaşlık edecek birini bulmak olduğunu söylemiş. Onları bodrumunda tutuyor ve neredeyse arkadaşı olmaya zorluyormuş. Onlarla saatlerce sohbet ediyor. Günlerinin çoğunu bodrumda tamamen yabancılarla iletişim kurarak geçiriyormuş. Kurbanlarını onunla televizyon izlemeye zorluyor. Hatta yemek pişirip onlara yemek getiriyormuş. Eğer Adam kurbanını sıkıcı ya da kendi deyimiyle kötü arkadaş bulursa onlardan hemen kurtuluyormuş. Bunu da onları balyozla ezerek öldürüp arka bahçedeki ölü karısının yanına gömerek yapıyormuş. Adam bir röportajda "Babamı neredeyse öldürdüğüm o balyoz" demiş. Cesetlerin bazılarının kafa tasları korkunç bir şekilde çatlamış ya da kafa taslarının büyük parçaları tamamen eksik halde bulunmuş. Her bir kişiyi öldürüp bir sonrakine geçmeden önce yaklaşık bir hafta tutuyormuş. Adam televizyonda gördüğüm o yaşlı beyefendiye John Kettlecocker'a rastlayana kadar bunu yapmaya devam etmiş. O, Adam'ın sık sık gittiği komedi şovlarında sahne alan komedyendi. Şovlardan birinden sonra Adam, John ile şahsen konuşmak istemiş. Adam, John ile arabasının yanında buluşmuş. Biraz dostça sohbetten sonra Adam tabii ki de John'u bayıltmış. Adam'ın diğer kurbanlarının aksine Kettlecocker haftalarca tutsak tutulmuş. Hayatını kurtaran şey insanları güldürme yeteneği olmuş. Adam'ın John'u iyi arkadaş bulmasının tek nedeni saatlerce onun şakalarını dinlemekten keyif almasıymış. Kendi hayatının yanı sıra sayısız başkasının hayatını da kurtarmış. Çünkü aksi takdirde Adam John'u öldürüp en iyisini yakalama arayışında daha birçok kişinin canını almaya devam edecekmiş. Aylar boyunca Adam'ın tüm hayatı boyunca hissettiği şeyden bir parça tattım.
Kısa sürede depresyona girdim ve sürekli Adam'ı hapiste ne yaptığını düşünmekten kendimi alamadım. Yaptıklarından pişmanlık duyuyor muydu? Beni düşünüyor muydu? Adam'ı hapishanede ziyaret etme fikri bile aklımdan geçti. Ama bunun sınırı aşmak olacağını biliyordum. Kendime onun eski hastam olduğunu hatırlatmak zorundaydım. Aileden biri ya da arkadaşım değildi. Hayatıma devam etmeli ve her günün sonunu ofisimde Adam'ın olmadığı biri gibi davrandığı o maskeli haline bakarak geçirmeyi bırakmalıydım. Bir akşam ofisimdeki koltuğa yığılmışken önümdeki kanepenin yastıkları arasına sıkışmış bir şey gözüme çarptı. Adam'ın günlüğü. Adam en son geldiğinden beri epey bir süredir orada olduğunu fark ettim. Yakın zamanda kapağını açıp Adam'ın zihnine dalmayı planlamıyordum. Merak etmediğimden değil. Sadece içinde ne tür bir deliliğin yattığını yalnızca Tanrı bilir. Evet, bir hikayenin daha sonuna geldik. Tıpkı film izlemek gibiydi. Biraz sanki bir film senaryosu gibiydi. Güzel yazılmış bir hikayeydi bence. Şeyi merak ediyorum. Mesela Adam orada trans haline geçip bazı yaptığı şeyleri anlattığının farkına varsaydı ya da bizim doktor söyleseydi acaba o zaman ne yapardı? Belki de bizim doktor da kaçırıp aynı şeyleri ona yapardı. Çünkü sonuçta neyi itiraf ettiğinden emin olamazdı. Ben de arada uyur gezerlik yaşıyorum. Orada uyur gezerlik yaptığında ya da hikayedeki trans halinde de hani ne yaptığından emin olamıyorsun, hatırlayamıyorsun. Büyük ihtimalle o da böyle aynı şeyi yaşayacaktı. Emin olamayacaktı acaba itiraf ettim mi falan diye. Bu yüzden yakalanmamak için aynı şeyi doktora yapabilirdi. Hikaye hakkında ne düşündüğünüzü yorumlara yazabilirsiniz. Tek tek cevap veriyorum zaten. Eğer hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilir ve videoya like atabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.